Abi uçuyoruz ya, çift şeritli yol yaptık, aya gidiyoruz, haberiniz yok mu? 20 sene önce bir uçak yaptık, daha inmedi zıkkım, nerede uçuyorsa benzini de bitmiyor.
2025'te havada en gelişmiş uçakları göreceksin. Hadi savaş uçakları.
Baba seni de ben pilot yapacağım oraya, böyle kıvırttırarak gitseniz. Babanızın öpeyim hepinizi. Benim gibi densizler çıkıyor, moruklar böyle. Oo, kuyruk vardı 70'lerde. Ben 70 yaşına geliyorum, ben bir kuyruk görmedim. Amerika ambargo koydu 74 yılında. Ecevit de eyvallah dedi. Adana'daki üstü müstü bir tankı topunu yığdı. 3 günde ambargo kalktı. Tüp kuyruğu var diyor, telefonla çekmiş. 70'lerde kimin elinde telefon vardı? Bana bir söylesinler de bir göreyim şu tepede oturan zırvalayanlar. 24 saat camiye gidip namaz kıl. Oh, Ensar Vakfı'nda 300 çocuğa yallah da zik. Adalet Bakanı çocuğun rızası vardı. Aile Bakanı bir kereden bir şey olmaz. Ben bunun düğününe gittim de çeyrek taktım da utanıyordum, yarım takamadım diye. Hadi şimdi götüyen bu konuşan lap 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 diyen emekliler bir çeyrek taksın da göreyim hadi. Öyle biri varsa şeyini bile.